Merhaba arkadaşlar, 9. hafta. Bu derste Mısır'ın daha fantastik o dönemine devam eden, daha çok bilinen 18. sülalenin 4. Amenofis'i veya diğer ismiyle Akhenaton'u ve Tutankamon'u hakkında kısa ve bilgiler paylaşacağım ve 19. sülale yani Ramses dönemini kısaca anlatmaya çalışacağım. 4. Akhenaton getirdiği Aton kültü, sonra damadı Tutankamon, Akhenaton'un eşi Nefertiti ve başkentin değişmesi Amarna, bu dönemin aslında çok önemli gelişmeleri olarak karşımıza çıkıyor. Neden tabii 4. Amenofis aslında çok ciddi bir manifesto ve başkaldırı yapıyor. Yani Amon-Ra dini var, işte güneş tanrı, baş tanrı Amon-Ra yerine yine güneş tabii, baş tanrı Amon-Ra yerine kendini, kendi ismini de Akhenaton olarak değiştiriyor. Aton olarak bir din yaratıyor. Tanrı Aton'a tapınmaya başlıyor. Şimdi hem başkentin yeri değişiyor, hem plastik sanatlarda yeni bir üslup çıkıyor. Yani bu resimde görüyorsunuz. Daha evet idealize edilmiş yüzler falan ama yani biz bu dönemde firavunların artık hani çirkin suratlarını veya fizyolojilerini, anatomilerini de görmeye başlıyoruz. Dış görünüşlerini görmeye başlıyoruz veya çok sempatik çocuklarıyla olan, çocuklarıyla birlikte resmedildiklerini kucağında falan görmeye başlıyoruz. O çok farklı bir dönem. Bir sürü rivayet var bu 4. Amenofis'in veya Akhenaton'un. Evet, ismi Akhenaton oluyor. Başkent Amarna'ya, bu dönemin referansları önemli. Amarna'ya taşınıyor. Aton güneş, güneş kursu ve güneş kursundan çıkan ışınlar üzerinden Aton sembolize ediliyor. Burada Amarna'daki güneş tapınağını görüyorsunuz. Bu şeyler bir güneş, bir küre, küreden çıkan ışınlar. Aslında yakın doğuya yabancı bir kavram değil biliyorsunuz güneş kursu. 4. bin yıldan itibaren var. Erken formatları bile bulunabilir. Sonra yani günümüze kadar hala devam ediyor. Güneş, kanatlı güneş, Birçok din tarafından çok tanrılı din unsuru olarak kullanılmaya devam ediyor. Aton'un 4. Amonhotep, diğer bir ismi de bunları görünce şaşırmayın. Amenhotep, Amenofis, Akhenaton, yani farklı isimler var. O yüzden yani üçü de aslında aynı kişiyi ifade ediyor. Eşi de Nefertiti. Hani o büstünden dolayı çok güzel bir kadın olduğu söyleniyor. O büstünde resmini koymuştum sanırım, Nefertiti. Nefertiti ile işte çocuklarıyla falan resmedildiği örnekler var. Başkenti Amarna'ya taşıyor. Teb'in, başkent Teb'ti biliyorsunuz. Teb'den daha kuzey doğuya Amarna'ya taşıyor. Bu zaten başlı başına bir çıkış. Yeni Krallık dönemi, Kuzey Sarayı. Tabii burada da saraylar, bir görkem falan var ama işte kerpiç bina, tuğla binaları görüyorsunuz. Tabii onlar sıvanıyor falan filan. Daha görkemli oluyor. Burada bir botanik bahçesinin tanımı var. Bir fresko görüyorsunuz. Yine bu dönemde de büyük heykeller yapılmaya devam ediyor. Dördüncü Amenofis'in veya Amenhotep'in veya Akhenaton'un askeri faaliyetlerini çok fazla bilmiyoruz. Aslında bu dediğim gibi dini ve yeni başkentiyle ve Nefertiti'siyle daha çok tanınan bir firavun. Burada böyle hani şeyde vücut oranlarında değişiklikler karşımıza çıkıyor. Özellikle bunda mesela işte yüz hatları, el, parmaklar falan deformasyon, ondaki çok belirgin olarak olduğu gibi resmedildiği söyleniyor. Yani bu Berlin Altes New Museum'da Akhenaton çocukları ve Kraliçe Nefertiti ile birlikte. Yani bu tür kompozisyonları mesela Mısır'da çok pek göremezsiniz. Elinde yani çocuğunu seven bir firavun, çok dünyevi bir tanım. Tamam mı? Yani genelde firavun nasıl çok böyle sert hatlarla çok katı bir şekilde resmedilirken burada yani ailesiyle resmedilen bir firavun Nefertiti ile Akhenaton arasında da Aton'un güneş işte ışınları saçan Aton'un betimini görüyorsunuz merkezde.
Yine diğer bir örnekte bakın, yani bu vücut hatları, yani göbeği falan gözüküyor. Bir kireç taşı levhada yine aynı müzede. Yani bunlar sıra dışı betimler aslında. Bu da Nefertiti. Nefertiti'nin tabii çok güzel bir kadın olduğunu şey yapan bir resim. Kireç taşı yine üzerine boyama ve kakmalarla Nefertiti resmedilmiş. Tabii bitirilmemiş bir heykel olduğu düşünülüyor. Restorasyon görmüş. Öyle bir anlatımı söz konusu. Tutankamon yine çok fazla yani popüler kültürde de hayatımızda olan bir firavun. Belki de işte Akhenaton'un torunu ama o geldiği gibi bütün sistemi değiştiriyor. Eski geleneksel tanrılara, dine geri dönüyor. Bu mezarı orijinal durumda bulunduğu için. Aslında burada bir sürü veri Mısır kültürüne, ordusuna, işte mobilyasına, sanatına, küçük el sanatlarına dair birçok veri elde edebiliyoruz. Çünkü in situ durumda ortaya çıkarılıyor. Yani kazı sırasında ilk odaya girdiklerindeki durum bu. İnanılmaz yani. Çünkü hani iklim müsait, kuru bir iklim var. Organik maddeler hemen çürümüyor ve işte maskları bir gömü sürecinin nasıl olduğuna dair birçok şey görebiliyoruz. Bir firavun mezarında neler olabileceğini, çünkü büyük bölümü soyulmuş. Yani o dönemde hatta soyulmuş. O yüzden nasıl olduğunu çok fazla bilemiyoruz. İşte bu da Lahdi Tutankamon'un tahtından detay. Yine aslında çok mütevazı bir ilişki detayı görüyoruz. Bu ikonografi çok fazla değişmiyor. İşte oturuyor, hemen üstünde Aton'un güneşi var, ışınlar saçan güneşi var. Ve organlarının konulduğu şeyler, küçücük vazolar da bir şekilde bu mezarda var. Masklar, maskeler Tutankamon'a. Tutankamon hani çok meşhur olduğu için tabii onunla ilgili çok fazla görsel de var. 19. sülale 1. Seti ile başlıyor. Ramses'in babası. Yani Ramses tabii çok önemli. Pardon, 1. Ramses'in babası. Ramses çok önemli bir figür. 19. sülalenin kurucusu. 1. Seti pardon. Sonra Ramses. Oğlu Ramses, 1. Ramses, sonra 2. Ramses geliyor. Ramsesler dönemi bir şekilde başlıyor.
Burada da en fazla yani tanıdığımız Ramses, 2. Ramses. Yine anıtlarıyla biz 2. Ramses'i hem Nil'in batı yakasındaki anıtları, hem Karnak Luxor Tapınağı'ndaki işleri, hem de Abu Simbel ki en tanınan gömülme tapınaklarından biri sayılır. En dikkati çeken şey unsur Ramses'in aslında işte tanrılarla birlikte resmedilmesi ve devasa, bazen 20 metreye yükselen mezarları. 1260'lı yıllardayız. Yani artık 13. yüzyılın, milattan önce 13. yüzyılın ortaları. Bir önceki derslerden, hani Anadolu Mezopotamya dersinden hatırlarsanız artık deniz kavimleri falan da gelmeye başlamış. 19. sülale zaten 20. sülalenin başında artık Mısır'ı da deniz kavimleri etkilemeye başlayacak. Artık bir taraftan da büyük yatırımlar yapılıyor. Yani 2. Ramses kadar hani mimari, askeri açıdan da aktif bir diğer firavun çok fazla yok. Belki anıt, çok fazla anıt bıraktığı için herhalde böyle anıtlarına baktığımızda en güçlü firavunun Ramses olduğunu söyleyebiliriz ama bu yanıltıcı olabilir. En tabii hani söylenmesi gereken biliyorsunuz yine 2. Ramses ile 3. Hattuşili arasında imzalanan neydi? Kadeş Barış Antlaşması'ydı. Abu Simbel Tapınağı'nın iç kısımları. Yine Luxor'daki Ramses'in şeyini görüyorsunuz. Devasa heykelini, yani çok büyük, 7 metre yüksekliğinde bir heykel. Yani çok etkileyici şeyler. Ve 2. Ramses'in mumyası, bunu hani basında bile şey yapabilirsiniz. Hani bu Fransa'ya yollanıyor, işte orada devlet töreniyle karşılanıyor. Bir şekilde Mısırlılar tabii bunu popüler kültürün bir aracı olarak da kullanabiliyorlar. Devlet töreniyle falan. Çünkü onlara göre işte 2. Ramses de bir devlet büyüğü. 3. Ramses'i bahsetmiştim. 3. Ramses bu deniz kavimlerinin hikayelerini anlatıyor. Onu tekrar ele alacağız deniz kavimleri bölümünde. Burada Ramesseum'un sütunlu salonlarını görüyorsunuz. 19. sülaleye ait ve Hatshepsut, sonra 3. Tutmosis, Amenhotep veya Amenofis yani Akhenaton ve Tutankamon'la ve daha sonra 19. sülale işte 2. Ramses'le belki de Mısır'ın en tanınan, bilinen dönemini anlatmış olduk arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.